Bismillahirrahmanirrahim. Nimeti İslam Mehmet Zihni Efendi'nin eserinde okumaya devam ediyoruz. Oruç kitabı, Kitabı Savm bölümlerinde itikaf başlığındaki bölümlerde okuyoruz. Bir önceki sohbette itikafı bozan, ifsat eden şeyler okuduktan sonra devam ediyoruz. Sibah, karşılıklı sövüşme, sövme ve cidal, kavga, itikafı ifsat etmez, itikafı bozmaz. İtikafın mahsurlarından olan hususta teammüt ve nisyan, kasten yapmak ya da unutmak, gece ve gündüz ihtilafı yoktur. Cinsin münasebet ve bila ihtiyaç çıkış gibi ki bunlar her nasıl ve her ne vakit olursa olsun itikafı ifsat eder, bozar. Oruç mahsurlarından olan hususlarda teammüt, nisyan ve gece gündüz muhteliftir, farklıdır. Yani oruçun mahsurları, mekruhları gibi konularda kasten yapmak, yapmamak ya da bir şeyi gece yapmak, gündüz yapmak arasında gece ve gündüz unutarak yeme içme gibi konularda fark vardır oruçta. Bunlar gündüz ve amden olmadıkça orucu ifsat etmez. Yani bu sayılan şeyler gündüz kasten yapılmadıkça orucu bozmaz. Mutekif yani itikafa giren kişi geceleyin içki içmek veya başkasının malını yemek gibi dini mahsuru irtikap elde etmeyle itikaf ifsat, fasit olmaz.